No! Anne, sen annene mi geldin? He? Anneye mi geldin? He? Anne. Şey yani videoya.
Herkese yepyeni videomuzdan selamlar, sevgiler.
Görüşmeyeli uzun zaman oldu.
Upuzun bir aradan sonra tekrar sizlerle beraberiz. Biz yokken biberlerimiz epey büyümüş, dökülenler kızarmış. Şimdi uşaklara dedim ki siz girin bahçeye toplayın. Bu arada yorumlarınızı, mesajlarınızı,
Hayır, anne yeşil biberleri alalım mı?
yorumlarınızla, mesajlarınızla hepsini alın anneciğim, hepsini.
Şu yeşil olan da var bir tane.
Yanımda olduğunuzu hissettirdiniz. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum bu zorlu sürecimizde. Güzel yorumlarınızla, mesajlarınızla geri dönüş yaptığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Bunu da mı alalım?
Evet, biberler artık dalında çürümeye başlamış. Şimdi ben giremiyorum bahçeye. Niye giremiyorum? Kaç gün oldu? 4 gün oldu sanırım. Bugün günlerden pazar. Perşembe günü pikniğe gitmiştik arkadaşlarımızla beraber. Oradan dönerken ufak bir kaza geçirdim. Ayağımı burktum. Korkulacak bir şey yokmuş neyse ki. Hani kırık, çıkık, çatlak vesaire bir şey yok. Ama bayağı doku zedelenmesi oldu. Sol ayağımın üstüne bastığında hafif acıyor hala. Bayağı morardı bileğim.
O yüzden işte ben dedim ki hadi gelin bahçeye iniyoruz. Ben giremeyeceğim bahçeye, korkuyorum ayağım gene burkulur diye. Siz hadi benim yerime toplayın dedim. Hepsinin eline birer plastik kap beraber topluyorlar şimdi ne varsa.
Anne yeşil domatesleri alalım.
Hepsini alın. Yeşil, kırmızı, çürümüşleri de alın. Böyle bahçeye doğru atın, aşağı doğru.
Bunları neden alıyoruz?
Al, onlar durduğu yerde kızarır, bir şey olmaz.
Bunları neden alıyoruz? Bu çiğ biraz. Ben bunu alıyorum ya.
Epeydir de yağmur falan yağmamıştı ama dün güzel bir yağmur yağdı. Şöyle sabah serine uyandık. Bugün de bayağı parçalı bulutlu hava.
Bu iyi. Anne değil mi bu iyi?
Al, evet iyi. O Nisanur bayağı toplamış.
Ben kafamı göre topluyorum. Biraz da kuzuluk yengiyay olmamış demek.
Oh oh oh. Biz yokken de dökmüş bayağı bir şeyler.
Mehmet sen ne kadar topladın? Yani.
105 tane. Anne bunu ne yaparız?
Ne yaparız?
Bunu ne yaparız?
Menemen.
Bunu ne yaparız?
Menemen olur. Yeşilleri turşu koyarız belki.
Menemenleri çok seveyim ben.
O nasıl bir soğut?
Çok güzel olur.
Biber biber haydi haydi gider. <laughs> Aklıma geldi şimdi benim yok.
Ha geldi yani.
<laughs>
Bak ne güzel.
Unutmadan menemene de girer.
Evet, menemene girer.
Suna da gider.
Biberler değil mi?
Bak tüm her şeye giyer.
Kebaba girer.
Kebapya giyer.
Kebaba girer.
Ama ben biraz küçük topluyorum bak.
Mesela şeye giyer. Hamburger'e.
Hamburger. Aa, karpuz büyümüş. Aa, ay inanmıyorum.
Oha! Bakayım.
Şimdi gördüm. Kaç gündür aslında buradan gelip geçiyoruz eve. Hani iki hafta önce geldi.
Bakayım.
Ay elleme anneciğim, onun altında bir destek yapalım.
Oha.
Büyüsün daha çok.
Oha!
Maşallah. <laughs>
Çok iyi ya. Ben hayatımda ilk kez karpuz görüyorum.
İlk kez karpuz yetiştiğini ben de ilk kez şahit oluyorum.
Ben de.
Elmas annem demişti, merdivenin kıyısında işte karpuz çıkmış, dokunmayın ona demişti. Hakikaten de dokunmadık, bize bir tane karpuz vermiş ama altına destek yapmamız lazım.
Çubuk olur mu?
Böyle şimdi biz eve çıkar. Karpuza da çok sevindim ya. İnanmıyorum.
Şimdi benimkini bir yakından çek
Hiç dikkat etmemişiz gelip geçerken.
Anne o karpuzu dikmeyeceğiz mi biz?
benimkini şimdi.
Dikil, orada büyüdü işte anneciğim.
Lan baksana ne güzel karpuzumuz.
Hayır, toprağa eklemeyeceğiz.
Babaanneye haber verelim. Onu büyüsün kesip kabak çıkar belki ama kelek mi?
Ne?
Kelek çıkar herhalde ama içi kırmızı mı bilmiyoruz.
Kelek ne? Anne. Turş mu? Bunu da seyircilerine ver.
Yani bozuk, içi sağlam mı değil mi? Biraz büyüsün o zaman keseriz.
Anne.
Anne.
Peki büyümezse karpuz turşusu mu yaparız yoksa?
Anne.
Kabuğundan belki turşu yaparız.
Bunu da seyirciye ver ve bunu da seyirciye ver.
Büyümezse ben yerim.
Hadi babaanneye bu güzel haberi verelim hadi.
Tamam ben.
Şimdi geldik. Bunları bir güzel yıkayalım. Yeşillerini ayırırız. Turşu olur herhalde. Domates turşusu koyuluyordu ya.
En büyük benim.
Biberlerini ayıralım.
Nisa ablam çok iyi toplamış.
Hepiniz çok güzel topladınız. Aferin size.
Biberlere bak.
Nisa ablam çok iyi toplamış.
Biberleri buraya mı?
Hı hı.
Bunu ben topladım.
<laughs>
Ya ne var?
Tam yıkarız bunları. Yeşillerini de ayırırız. Çiğdem Alı'yı özleyenler hazır mısınız?
Mehmet'inkiler.
Bir sürprizimiz var. Hazır mısınız Çiğdem abla? Öyle geç istersen. Çiğdem ablayı görenler şimdi çok şaşıracak.
Mehmet bekle biraz daha şey. Şöyle.
Biz gördüğümüzde çok şaşırdık ama bir güzel olmuş yani. O zaman 3 geri sayalım.
Ben de rahatlamış.
3, 2, 1.
2, 1.
Ta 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 tam.
Evet.
<laughs>
Herkese merhaba.
Ne yapıyorsunuz?
Ya işte Çiğdem abla.
Ne yapıyorsunuz?
Bu
Ne yapıyorsunuz?
Çiğdem abla nasıl oldu Mehmet? Anlat. İlk gördüğünde ne düşündün?
Domates. Mehmet hadi söyle.
Ben ilk gördüğümde şey düşündüm.
Saçını.
Anam.
Tam Çiğdem alacık böyle.
Bize çok güzel
Mehmet çok heyecanlı, bir şey daha gördük de aşağıda, onu babaannesine diyecek. Gel sen de dinle. Şimdi Çiğdem Ala'ya bir mola verdik. Çünkü aşağıda olan sürprizi Mehmet heyecanla babaannesine söylemek istiyor. Babaannemizi de özleyenler için babaannemizi çekelim. Elmas Hanımcığım burada. Evet Mehmet, söyle babaanneye.
Bir şey diyebilir miyim?
Babaanne karpuz doğmuş.
Aa,
Karpuz doğmuş. <laughs>
Yani çıkmış.
Ben de bir şey diyeceğim.
Şu kadar bir şey çıkmış.
Babaanne.
seni beni yesin değil mi?
Şu kadar bir şey, şu kadar bir şey.
O kadar değil mi?
Bu ne bak. Benim dairem gibi bir şey işte.
Karpuz seni beni yesin değil mi öyle büyümüş karpuz?
Evet.
Aa, sürpriz.
Sürpriz bu işte.
Uy, Allah'ın sürprizine de ne Allah'ıma hamdolsun, senalar olsun.
Gördün mü sen onu aşağıda? Karpuz büyümüş.
Ha, gördüm biliyorum da.
Gördün müydü? Bayağı şöyle avuç içi kadar olmuş.
Bunlar çok küçüktü. İyi, bayağı iyi demeyin bari.
Ha, sizin haberiniz vardı demek. Biz bir yeni gördük. Hüma da bir şey diyecekmiş.
Aa, aha.
Bir büyüsün, bir büyüsün de ayıp yeyiz.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Yıkayın.
Bizi özleyenler videoyu beğensin.
Ha. <laughs>
İnşallah.
Bizi de özleyenler videoyu beğensin.
İnşallah.
Like atmayı unutmayın.
Ya karpuzu şeyde, karpuzu tarlaya ekersin, olmaz.
Bye bye. Goodbye.
Merdivanın kıyında bitti, oradan aşağı taşa aşağı büyüdü.
Haydi haydi gidelim.
Cenab-ı Allah'ın şeyi.
Hayır, hayır, bom.
Kaç gündür inip çıkıyoruz, hiç dikkat etmedim.
Hayır, hayır, hayır.
Yerini sevmiş, yerini sevmiş o.
Şöyle bir şey yapayım dedim.
Like atmayı unutmayın.
Aynen. Sen nasılsın? Seni özleyenler, merak edenler, takipçilerin sizden haber bekliyorlar.
Babaannemi özleyenler de yorum atsın.
Rabbime
Evet.
Hastalıkla uğraşıyorum.
şükürler olsun, hamdolsun.
Evet, babaannemi özleyenler yorum atsın.
Allah'ıma şükürler olsun.
Ya işte. Yas tutmuyorum, öyle bir şeyim yok ama video çekmek içimden gelmedi bu dönemde. Bilmiyorum, bugün ya Allah bismillah dedik.
Evet. Ay dizini vurdun oğlum.
Böyle bir kayıda başladım bakalım.
Sonra
Gel ovalayayım da geçsin gel.
Hayırlısı olsun, devamlısı olsun,
tek bacak, tek
Mehmet.
hayırlısı olsun.
bacak, tek bacağıma dokunmayın.
Tabii acı şeyler de bizim için, mutluluk da bizim için.
Her şey bizim için.
Bu hayatta yaşadığımız her şey.
Canım yatmak istiyor.
Tabii her şey bizim için, her şey. Yani her şey bizim için.
Allah Allah.
Evet.
Her şey bizim için.
Elmas anne de rahatsız biraz.
Anne, ben bir şey diyeceğim videoya.
Ha, birkaç gündür kırgınlık var.
Anne, ben bir şey diyeceğim videoya.
Eda. Randevu yarın mı?
Ben bir şey diyeceğim.
Annem de rahatsız. Geçen acile indiler hatta ama dahiliyeye falan görünmesi lazım. Randevu alındı neyse. Evet, ne oldu? Hastanede.
Anne, ben bir şey diyeceğim sana.
Doktor bana diyor, teyze neyin var diyor.
Anne, ben bir şey diyeceğim.
Diyorum işte şuram ağrıyor, bu rahatsızlığım var. Çiğdem başladı yarıda.
<laughs> Atladı senden önce.
Kızım birimizi anlatalım mı? Ondan sonra birimiz başlayalım dedi.
<laughs> Şimdi bizim evdeki hesap. Birimiz Mehmet diyor oradan like atın, Hüma diyor oradan yorum atın.
He. Aynen aynen.
<laughs>
Aynen öyle.
1, 2, 3 hadi.
Bilmiyorum.
Ne diyeceksin?
Her şey bizim için, her şey bizim için değil.
Mehmet özlemiş kamera çekmeyi.
Her şey bizim için değil. Herkesin için her şey.
Evet, herkesin için. Evet, herkes için.
Ben bizim için diyorum.
Dünyada yaşayan herkes için.
Evet.
Herkes için demiyorum ben.
Her şey sonsuz hayat için.
Sonsuz hayat için yani.
Hayal dünyanda neler var acaba Mehmet?
Ya. Çocuk tabii her şeyin iyisini biliyor da.
Yemek.
Hı hı.
Çiğ köfte.
Uzalı.
Ben bizim için diyorum her şey.
Pilav.
Evet.
Abur cubur dondurma.
Ya hayır.
Ha, Çiğdem Ala yarıda kaldı. Şimdi devam edebiliriz. Karpuzu söyledik falan filan. Çiğdem Ala böyle saç kuaför geldi buraya. Saçlarını böyle kestirmek istemiş.
Evet.
Biz şaşırdık ama çok yakıştırdım da ayrıca. Hem bakımı kolay hem saçların daha gür çıkar.
Aha.
Babaanne.
Seyrekti bayağı.
Aha.
Babaanne.
Yakışmış
Aha.
Karpuz alıyor.
bence. Sen nasıl hissediyorsun?
Yo.
Ben mi? Ben iyiyim ya. Allah şükürler olsun.
Çiğdem Aya.
Aynen.
Saçımla barışığım yani.
Çiğdem Aya.
Babasının kafasına dönüşmüş kafası.
Çiğdem Aya.
<laughs>
Çiğdem Ara.
Annem öyle diyor.
Çiğdem Ara.
Efendim?
Aynen aynen.
Saçım benim kafama dönüşmüş.
Evet.
Ha, Mehmet dedesinin kafasına benziyor ya bununki de.
Mehmet olmuşsun sen de.
Mehmet'inki ha.
<laughs>
Hangi Mehmet?
Hem büyük Mehmet hem küçük Mehmet.
Ama annemin kafası
Büyük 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 küçük büyük büyük büyük.
kendi babasının kafası gibi.
<laughs> Herkes kendi babasına çekmiş.
Mustafa dedem.
<laughs>
Ha. <laughs>
Mustafa dedemin kafası.
Evet.
Mustafa mıymış ismi?
Babasının adı babaannenin.
Büyük dede.
Büyük dede.
Hayır.
Evet.
Allah tüm ölmüşlerimize rahmet etsin, mekanlarını
Amin amin. Amin
Ay ne
cennet
amin.
O
güzel koktu
etsin.
sırada
kız.
Günahları varsa
herkes deniz kaykayı.
Ne güzel koktu.
günahlarını affetsin, bağışlasın. O kekikmiş, ben onu babaanneye getirdim. Vallahi şey yapamadım, sabredemedim onu böyle şey yapmaya. Sen otururken sabırlı bir şekilde onu ufalarsın anne.
Koklasın ablası.
Şöyle, bunu köyden mi gelmişti hatırlamıyorum.
Ha, aynen.
Az önce dolapların içini şöyle bir düzenliyordum da.
Yayladan geldi. Yaylanın soğuk suyu deldi bağrımı deldi.
Tayar yalı. Değil mi?
Kaybana olasıca sevdalık yine aklıma geldi.
Ha işte ya, öyle durmuş poşetin içinde bir kenara koymuşuz, unutmuşuz onu.
Ha, evet evet.
Şimdi ben bayağıdır da evde iş yapmıyorum. Bugün bir dolap içlerine el atayım dedim.
Ay, anam bunu balkonda yapalım dedi.
Hı.
Ha işte müsait bir zamanında ufalayıver. Ufalamaya sabrım yok.
Oo, çok güzel kokuyor. O kadar güzel kokuyor ki.
Evet. Daha kekiği yani belli, öyle güzel kokuyor ki.
Evet evet.
Güzel kokuyor evet.
Mis gibi.
Nisa da beğendi kokusunu.
Yemeklere de ayrı bir lezzet katar.
Bir de şeyde bir de bir şey var.
Mehmet
Bir de kara bir çilek var yaylada. Ben hiç öyle bir şey görmedim.
Böğürtlen.
He, onu şey yapıyorlar. Toplayıp da leçer yapıyorlar onu. Pekmez yapıyorlar. O kadar güzel ki.
Böğürtlen oluyor yani.
Evet evet.
Böğürtlen reçeli mi? Nasıl?
Böyle onlar iri iri oluyor hem de. Ama buralar hep hiç yağmur olmadı. Burada da böğürtlenler oluyordu ama olmadı hiç.
Bunu amcamın kızı vermişti. Al da dedi, şey yaparsın dedi. Biraz kekik biraz bunda.
biraz üstüne kırdım gitti kız. Parol attım ya. Biraz attım. Allah'a şükür Allah'a.
O kadar güzel kokuyor ki.
Ha işte onu yapmaya sabrım yoktu, anlıyor musun? <laughs> Sapından tek tek ayıklamaya. Dedim bunu annem yapar.
Aha.
Allah başımızdan eksik etmesin.
Amin herkesin.
Amin. Amin.
Evet, işler beklemez. İşler devam, işler güçler. Hayat beklemez. Hayat devam edeyi. Rabbim sağlık, sıhhat versin. Gerisi hallolur.
Evet. Öyle.
Kötü. Kötü.
Ölenlerimize Rabbim rahmet etsin. Mekanları cennet olsun.
Hocam.
Amin.
Kabirleri nurla dolsun. Mekanları Allah Rabbim hepsini rahmet etsin.
Amin.
Çok güzel kokuyor ya o yaylaların o şeyleri. Toprağına varana kadar güzel kokuyor. Çamlar, çamlar var, topraklar var.
Hangi daha?
Çiçekler.
Bismillah.
Çiğdem ablacığım da işte annemle beraber bir kırgınlık yaşadılar. Rahatsızlardı kaç gündür de. Bugün biraz iyi görüyorum. Yoksa rahatsız o da. Bir grip gibi de değil ya.
Değil, aynen aynen.
Böyle vücutlarında böyle kırgınlık var işte. Tahlil falan oldu annem ama sana yaptı mı o gün?
Bana yapmadı ya.
Sana yapmadı.
Bendeki de onunki gibi işte aynı. Ne bileyim ben.
Bu arada Çiğdem Ala bayağı kilo verdi. Kaç kilo verdin?
14 kilo verdim.
Maşallah. Vay be. 14 kilo gitti. Elveda dedik 14 kiloya.
Aha, hadi bakalım 95 sırada.
Evet, hedef şimdi 95.
Öyle öyle 80'e düşeceğim inşallah.
İnşallah ya.
İnşallah canım.
Sağlığın için en başta.
Tamam ya.
Hı hı.
Yapmayacağım.
Kendin için.
Evet.
İnşallah verirsin.
Evet.
Hiç Mehmet, hiç düzelme yok sende ya. Niye öyle?
Mehmetçim bu ara okula başlayacak. Ha, bu arada okulumuz açılacak yarın. Yani bu videoyu muhtemelen zaten pazartesi günü izlersiniz.
Ha.
Biz yarın okulda olmuş olacağız.
Hı
Mehmet anaokuluna başlıyor. Nisanur'um ortaokula başlıyor. Hümacık 2. sınıf. Tüm öğrencilere hayırlı, başarılı bir dönem diliyorum. Rabbim zihin açıklığı versin.
hı.
<laughs>
Herkes okula gidecek olan çocuklar için dua edelim. Ben de dua ediyorum her çocuklar için.
Evet, Rabbim zihin açıklığı versin hepsine.
Evet, aynen.
<laughs> Annelere de kolaylık, babalara da kolaylık versin.
Ha,
Aslında babalar bir şey yapmıyor ki. İşten geliyor.
Babaya kolaylık vermesin.
Babalar ne yapmıyor babalar? Nisa?
babalara kolaylık vermesin.
İşten geliyorlar.
Ha.
Karı çay versen diyorlar. Sonra yemek yiyorlar, yatıyorlar. Bu kadar.
Yatıyorlar, gidiyorlar maç izlemeye.
Babaları gömme videosu oldu bu biraz.
Babalar da yardım ediyor bazen annelere. Çalışarak hatta, para kazanarak.
Bu oyun çok kötü bilgi.
Bu da ne kadar uzun kız. Paçası kurtarıyor yine. Bas.
Ne gördük bak, bu saksıyı yapmıştım ya daha önce.
Hı.
Salça kabı.
Hı.
Nerede şimdi Uğur böceği vardı? Gitti mi?
İşte.
Aha buradaymış bak.
Ha, dur. Neredeymiş? Ha, dur.
Eda bu kilodun alsa hep gitti ki baksana.
Uç uç böceğim. Uç uç. Getir. Al parmağınla. Yavaşça, nazikçe. Memo sıkıştırma. Heh. Ne denir biliyor musun? Bunun bir tekerlemesi vardı. Uç uç böceği. Annen sana terlik papuç alacak.
Ben de dilim.
Bana uçtu.
Ben diledim.
Hani nereye uçtu?
Mehmet öldürme.
Başörtümde. Mehmet dokunma.
<laughs> Evet orada.
Allah. İşte çantalarımızı hazır ettik.
Baksanıza. Saat.
Zaten geçen seneden kızların yeniydi çantaları.
Baksanıza. Saat kaç?
Yeni suluklar alındı falan falan. Efendime söyleyeyim. Bir yandan okul heyecanımız, okul telaşımız.
Okuymak istiyorum.
Bakalım Niso şimdi ortaokulda oluyor. Şimdi ortaokulda yeni öğretmenlerle tanışacağız. Yeni arkadaşlarımız olacak. Mehmet'in de arkadaşları ve öğretmenleriyle tanıştık. Şimdi bu hafta full olarak başlayacak. Bir saat gitmiştik geçtiğimiz hafta. Tabii 3 gün gidebildik. Bakalım bu hafta normal saatiyle de öğlenci olarak Mehmetçim devam edecek. Hümacık da öğlenci olarak devam ediyor. Nisoş'um tam gün sabah 8, öğleden sonra 2.45'e kadar. Tam saatini bilmiyorum. Yarın öğreniriz inşallah.
Ben kazandım değil mi?
Evet, sen kazandın. Bu da Mehmet'in ilk çalışması anaokulunda, böyle hemen panomuza astık.
Bu da
Bu arada odamızla da ilgili değişiklikler var aklımda. İnşallah bu zaman zarfında bunları da gerçekleştireceğim. Çalışma masamızı şöyle açtık ama onun üstü şu an oyuncaklarla doldu. Bilmiyorum, birkaç değişiklik olacak.
yeni model.
Bunlar nasıl bebek olmuş?
En son videom aslında şeydi böyle karpuz kabuğundan turşu falan koymuştum ben. Tabii bu zaman zarfı içinde yaşanılan olaylardan dolayı hiç video paylaşmak içimden gelmedi. O videoyu da yanlışlıkla sildim. Neyse. Şimdi böyle domateslerden ilk defa böyle turşu kurayım dedim. Şu yeşil domateslerden turşu yapıldığını biliyorum. Hatta kırmızısından bile turşu kurulduğunu gördüm. Susuz turşu ama şimdi böyle bunu bakacağım internetten. Şöyle yeşil olanlar şu kadarcık çıktı zaten. Koyalım.
Anne.
İşte hayatta hiç beklemediğimiz anda planlamadığımız şekilde gelişebilen olaylar olabiliyor.
Anne.
İşte öyle. Video çekerken söze nereden başlayacağımı artık bilemediğim için yaklaşık 35 gündür bundan kaçıyordum video çekmekten. O yüzden artık hani bunu aşayım istedim. Okulda başlıyor. Okul süreciyle beraber hani bunu aşarım diye düşündüm. Konuşurken hala bazen boğazım düğümleniyor çünkü. Özellikle böyle telefonda biriyle konuşurken falan. Velhasıl demem o ki tekrardan yeni videolarımıza başlıyoruz inşallah. Sizler de umarım keyifle izler ve beğenirsiniz. Bu arada buna biberlerden de ekledim. Sarımsak, biraz tuz, azıcık sirkeyle kapatacağım şimdi ağzını. Videomu burada sonlandırıyorum. Gerek YouTube'dan gerekse Instagram'dan her daim yanımda olduğunuz için, bunu hissettirdiğiniz için ayrıca çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda inşallah görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sevdiklerinize sıkı sıkı sarılın. Hoşça kalın.